Biz Silivri Kapı İlköğretim Okulu'ndan geliyoruz. Adım Aslı Özge, sekizinci sınıf öğrencisiyim. Ben de size projemizin amaçlarından bahsetmek istiyorum. Projemizin amaçları bu tip <clears throat> paspas ile temizlik yapan kişilerde zamandan ve kuvvetten kazanç ve iş kolaylığı sağlamak, bu tip işlerde çalışanlarda bel ve sırt ağrılarını önlemek, gereksiz yere aşırı güç kullanımının önüne geçerek daha verimli çalışmayı arttırmaktır.
Hoş geldiniz. Adım Dilan Asiyet Yılmaz. Ben de sekizinci sınıf öğrencisiyim. E, bu projeye ulaşmak istediğimiz hedef şudur. İyi bir temizlik için paspas her on on beş metrekare alanda kullanıldıktan sonra e, yeniden yıkanıp temizlenmek ve sıkılmak zorundadır. E, özellikle okul, hastane gibi temizliğin çok önemli olduğu yerlerde bu işlemin daha sık yapılması gerekir. Bu da temizliği yapan kişinin sürekli olarak eğilip kalkmasına, aşırı kuvvet harcamasına ve çabuk yorulmasına neden olmaktadır. Bizim tasarladığımız bu projeyle bütün bu olumsuzluklar ortadan kalkmaktadır.
Sistemimizin çalışması bir start stop butonu ile sağlanmıştır. Bu butona bir kere bastığımızda motor kendi etrafında bir tur dönüyor ve buna bağlı olarak da ve buna bağlı olarak da haznenin içine haznenin içindeki paspası güçlü bir şekilde sıkıyor. Böylelikle elle birkaç kere de yapılabilen sıkma işlemini otomatik paspas sıkma makinemiz sadece bir kez ve hiç kuvvet harcamadan gerçekleştiriyor.
Ee, kovanın içine su yalıtımı bir elektrik motoru kullandık. Motor, e, motor milinin ve paspas sıkma milinin uçlarına ucu mafsallı e, L şeklinde ayaklar taktık. Bu ayakları da yine ucu mafsallı bir lama ile birleştirdik.
Sonuca gelecek olursak modifiye etmiş olduğumuz otomatik paspas sıkma aleti ergonomik bir yapıya sahip olup kullanıcının gereksiz yere öne doğru eğilip kalkmasını ve gereksiz yere belini zorlamasını önlemek için yapılmıştır. Bu tip işlerde çalışanlarda mesleki risk neredeyse sıfıra indirilmiştir.